Beşiktaş bu sene Kasım ayında havlu atmak istemiyor, güçlü bir kadro kurarak yoluna devam etmek isteyen siyah-beyazlılar hücum hattını güçlendirmeyi planlıyor. Beşiktaş'ın bu konuda gündemdeki ismi Mehdi Taremi. Inter'den Mehdi Taremi'yi transfer etmek isteyen Beşiktaş, transferde sona yaklaştı. Olumlu bakıyor. La Gazzetta dello Sport'un haberine göre Mehdi Taremi, kariyerine Avrupa'da devam etmek istiyor ve Beşiktaş'ın ilgisine olumlu bakıyor. Bu kapsamda İranlı oyuncunun transferi için Serdal Adalı yönetimi ve Mehdi Taremi arasında görüşmeler önemli aşama kat etti. Siyah beyazlıların İtalyan devi Inter ile de görüşmelerini hızlandırması bekleniyor. Teklifleri reddetti. Mehdi Taremi'ye Brezilya'nın önde gelen kulüpleri Flamengo ve Botafogo'dan resmi teklifler geldi. Ancak 32 yaşındaki futbolcu, kariyerine Avrupa'da devam etmek istediği için bu tekliflere olumsuz yanıt verdi. Inter performansı, Inter formasıyla 43 resmi maça çıkan ve bu maçların sadece 10 tanesinde ilk 11'de başlayan Mehdi Taremi, 3 gol ve 9 asist ile takımına katkı sağladı.